Selam millet. Çok hızlı bir şey söylemem gerek. İzleyenlerin %70'inden fazlası abone değil. Şu tuşa basın, hiçbir şeyi kaçırmayın. Tamamdır. Hadi başlayalım dostum. Bilgisayarını oyun oynamak, internette gezinmek, dosya indirmek için kullanıyorsun. Değil mi? Ama ya bir gün her şey tuhaf gelmeye başlarsa? Ekranın garip davranıyor, işlemci fanın çıldırmış gibi çalışıyor ama sen hiçbir şey açmadın. Kötü haber, bir rat virüsü kapmış olabilirsin. Gerçek bir fare değil, rat, uzaktan erişim Truva atı anlamına geliyor. Daha basit bir dille mi? Biri kelimenin tam anlamıyla bilgisayarının içinde, yaptığın her şeyi izliyor, kontrol ediyor, gözetliyor. Ekranını görebilirler, klavye vuruşlarını kaydedebilirler, hatta sen bilmeden web kameranı ve mikrofonunu açabilirler. Bu sadece bir virüs değil, tam teşekküllü bir istila. Peki, bir rat aslında ne yapabilir? Ekranını canlı izleyebilir, dosyalarını karıştırabilir veya çalabilir, web kameranı açabilir. Evet, cidden. Mikrofonundan dinleyebilir, bastığın her tuşu kaydedebilir. Yani şifrelerini çalabilir. Dosyalarını şifreleyebilir, bilgisayarını kilitleyebilir, daha fazla virüs indirebilir veya hatta bilgisayarını Bitcoin madenciliği yapmak için kullanabilir. Bu kabus nasıl başlıyor peki? Hackerlar zekidir. Belki sahte bir oyun hilesi indirdin. Ücretsiz UC, Valorant skinleri, Minecraft başlatıcısı, hepsi tuzak. E-posta, Discord, Google Drive, USB ile gelebilir, bazen sadece bir exe dosyasına tek bir tıklama yeterlidir. Ve en kötü yanı ne biliyor musun? Ratlar gizlenir. Açılır pencereler olmaz, bazen takılma bile olmaz. Arka planda casusluk yaparlar. Bir ratı nasıl fark edersin? Görev yöneticisinde garip programlar, başlangıçta çok fazla uygulama açılması, bilgisayarının çevrim dışı olsa bile fazla çalışması, web kamerası ışığının titremesi, Netstat anda şüpheli IP'ler, antivirüsün garip uyarılar verip sonra sessizleşmesi. Eğer bunları görürsen, şüphelenmelisin. Peki, ne yapmalısın? Asla şüpheli exe dosyalarını açma. Ücretsiz hileler ve crackler mi? %90'ı tuzaktır. Güvenlik duvarını ve Windows Defender'ı açık tut. Gerçek bir antivirüs kullan. Bitdefender, Kaspersky, Malwarebytes, görev yöneticisini ve msconfig'i bilinmeyen programlar için kontrol et. Bağlantılarını Netstat'le tara. Çalışan hizmetleri Tasklist ile kontrol et. Temizlemek için mi? 1. Tam bir antivirüs taraması yap. 2. Malwarebytes veya Hitman Pro ile tara. 3. Msconfig kullanarak RAT'ı başlangıçtan kaldır. 4. %appdata, %temp, %local app data'yı klasörlerini temizle. 5. Hala şüpheli misin? Format at. Bazı ratlar BIOS'ta gizlenir. Bu yüzden BIOS güncellemesi bile yapman gerekebilir. Sonuç olarak, bilgisayarın senin silahın. Oyun oynarsın, yaratırsın, kazanırsın. Ama eğer başkası onu kontrol ediyorsa, tüm hayatın risk altında demektir.
Akıllı ol, dikkatli ol, tıklamadan önce iki kez düşün. Dijital dünyada tek bir tıklama her şeyi mahvedebilir. Bunu paylaş, ekibini güvende tut. Bir rat tarafından yenilme. Hackerları zekanla alt et.